Mezarlıkta saklambaç. Kaçarken kovalayan elinden morarmış surat, mimiklerimle eritesi kızıyorum kendime. Nereden de he dedim bu oyuna bilinçsizce. Akıl var, nizam var. Artık ondan da şüpheliyim ya. Oyun mu olurmuş gecenin ikisinde? Hem şartı malubun hayata veda ruletine. Paralanasıya koşarken çocuk bacaklarımla, ergenleşir zamanla şişerken kanla ve kasla. Tırmanırken ömür törpüsü tepeye bin kaygıyla, gerilir, olgunluk çağıyla donanır vücut hatlarım. Melun bir taşa takılmakla yuvarlanıp aşağıya, tozlardan beyazlaşan saçım ve sakalımla, buruşan yüzüm, sızılı dizlerimle sanki. Hayli yaşlandım şu an. Hey ecel, ne bu acele? Dank diye düşüverir aklıma şu amansız sual. Ölüverirsem ya macerasına girdiğim kovalamada, ömrüm film şeridi gibi geçiyor gözümde. Bir hayat boyu yığdığım beylik hatalar, edilmeyen vazifeler, tutulmayan yeminler, hasılı gaflete bulanmış beyhude yıllar. Prangalaştı anılar, kanatır ruhumu, keser hızımı güneşin taç küresi ayarında. Sam melanetinde bir soluk ensemde, eyvahlar ola gölgem kadar yakınımda. Kıvrılırken taşlı patikaya bir hışırtı. O da ilerlemekte. Bir deri bir kemik musalla üstünden atlıyorum ve bir ses. O da atladı.
Ceylan endamı sekiyorum yatırlar üstünden. Bir vızıltı, eyvah! O daha da yaklaşmakta. Toprağı taze, derin bir çukurdan atla, amanın, etsiz bir el ense kökümde. İlik donduran iceberg iticiliğinde. Düşerken eşedü ile aşamadığım çukura, sırta saplanan kurşun kadar amansız, oyunu noktalayan bir ses ki sur tizliğinde. Sobe! Mezarlıkta Saklambaç. Ramazan Faruk Güzel.